İnanılmaz güzel bir bayram geçiriyoruz burada. Şu ana kadar her şey mükemmel. Gerçekten çok keyifli. Avrupa rüyasının gerçekten kalitesini burada çok güzel hissettim. Grubumuz çok güzel. Katılımcılar inanılmaz iyi. Portföy çok kaliteli. Otellerimiz hepsi imza otelleri, signature oteller. Bunu diğer turlara katıldığım turlara nazaran çok iyi anladım farkını. Mesela bir örnek verecek olursak geçen yıl başında ailemizle beraber Paris turunu seçmiştik. İsmi lazım değil, bir başka bir tur firmasıyla. Onunla mukayese ediyorum. İnanılmaz bir açık ara bir fark var. Otellerimiz çok şehre yakın, çok iyi oteller, temiz oteller. Tur çok dakik işliyor. Turdaki otobüsümüzden, kaptanımızdan rehberimize kadar herkes çok çok iyi. Ya resmen arkadaş gibiyiz. Zaten turdaki arkadaşlara anlatmama gerek bile yok. Bir aile olduk resmen burada. Ve her şey dakik işliyor. Bu benim için de çok önemli. Şu ana kadar her şey mükemmel. 4 kişilik bir ailemizle katıldık. Bundan sonra Avrupa Rüyası'ndan başka hiçbir tur firmasını tercih etmeyeceğim açıkçası.